Herkese merhaba. Bugün birbirinden güzel indirimlerin olduğu 17 Mart Cuma BİM Aktüel kataloğu ile karşınızdayız. Başlamadan önce indirimlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. İlk ürünümüz son dönemlerde çok popüler olan Xiaomi Airfry 1500 Watt 3,5 litre 3099 lira. Arnica Blender seti 500 lira. 8 bölmeli çok amaçlı dolap 679 TL. Kumtel 1500 Watt 5,5 litre dijital yağsız fritöz 2299 lira. Kumtel sürgülü aspiratör 500 TL. Hyper 1500 Watt çay makinesi 500 lira. Şef 28 santim tava 109 lira. 20 santim sahan ise 75 lira. Mimilos yuvarlak masa 209 TL. Kumtel 1500 Watt tekli ocak 329 lira. Paşabahçe 340 cc ikili Live Beautiful kupa 49 lira. 340 cc dörtlü Live Beautiful Amorf su bardağı ise 89 lira. 440 cc dörtlü Live Beautiful Amorf meşrubat bardağı 99 lira. Keramika kahve kupası 18,50. 370 cc kaşıklı cam baharatlık 19,50. 35 cc yuvarlak tepsi 19,50. Okyanus Home limon pres 21 lira 50 kuruş. Ayarlı dolap organizeri 14,50. Hobby Life 5 litre salata kurutucusu 69 TL. Karma mutfak ürünleri 22,50. 12 litre soğan patates saklama kabı 59 lira. Bu hafta Dijitsu markasının 2 adet televizyonu geliyor. 65 inç Ultra HD Android LED TV modeli 8000 lira. 55 inç olan modeli ise 6000 lira. Joy Plus katlanabilir ışıklı baston 200 TL. Xiaomi Mi robot süpürge 13.499 lira. Kumtel akıllı dijital baskül 179 TL. Fakir erkek bakım seti 400 lira. Eğitici diskler ve eğitici çubuklar 99 TL. Barbie Prenses Bebek 79 lira. Çocuk sandalyesi 49,50. Buğdoy ahşap tamir seti 149 lira. MGS kutulu hamur setleri 39,50. MGS Söktak dinozorlar 69 lira. 40 santim konuşan Cansu bebek 129 lira. Vudoy denge oyunu 59 TL. V-Code kutu oyunu 99 lira. MGS oyuncak motosikletler 43,50. Luna'nın helikopteri ise 189 lira. LC oyuncak pick-up 59 lira. 4x4 oyuncak araçlar 14,50. Benante taşlı metal peçetelik 69 lira. Aynalı tepsi 149 lira. Taşlı metal havluluk ise 79 TL.
4 litre ayaklı su meşrubat sebili 59 lira. Okyanus Home'dan tek fiyat mutfak gereçleri geliyor. Her birinin adet fiyatı 11,50. 1 litre sürahi 55 lira. İkili tuzluk biberlik 13,50. Paşabahçe markasının Live Beautiful Timeless çay seti 12 parçadan oluşuyor, 199 lira. Desenli kadife lüks seccade 70x110 cm 99 lira. Desenli seccade farklı renklerde yine 70x100 cm 39,50. İnci ve taşlı zikirmatik 23,50. Lüks şal 49 lira. Ören bayan yazma 100'e 100 santim 34,50. Şal farklı ölçü desen ve renklerde 24,50. Runner 40x140 santim 19,50. Dersiz masa örtüsü 140x180 santim 59 lira. Son olarak kadın fitilli pantolon 39,50. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İndirimleri kaçırmamak için kanalımızdaki diğer videoları izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.